Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. A Y T ile ilgili sınavda çıkabilecek muhtemel sekiz tane sorun var. Bakalım sekize sekiz yapabilecek misiniz? Umarım durumlar iyidir. Yorumlarda da görüyorum arkadaşlarım iyi yolda. Onları tebrik ediyorum. Onları takdir ediyorum. Ee, şu anda durumlar iyi. Bakalım ilerleyen zamanlarda daha zor denemeler geldiğinde ne yapacağız? Onları da göz önünde bulundurmuşum. Bazı arkadaşlarım farklı yayınlardan deneme istiyor ama daha elime geçmedi arkadaşlarım. Farklı yayınlardan deneme elime geçtiği anda paylaşacağım. Anlaştık mı? O yüzden acele etmeyin. Gelecek arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyoruz. Hadi bakalım. Bence yok ya, takılmazsınız bende. Bazı sorular var, sizleri biraz zorlayabilir ama bence takılmazsınız. Ali Hoca'nın öğrencileri takılmaz. Hadi bakalım. İlk sorumuz diyor ki, kağıt ve matbaayı kullanarak Türklerde ilk kitap basımını yapan ve kütüphane kuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, bir devletin kütüphane kurabilmesi için yerleşik hayata geçmesi gerekiyor değil mi? Şimdi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yerleşik hayata geçen ilk devlet hangisiydi? Tabii ki Uygurlardı. Kutluklar. Biliyorsunuz ki Kürşat isyanından cesaret alan Kutluk, Kutluk Kağan ve beraberindekiler ne yaptılar? Çin'e isyan ettiler. Yapılan isyan başarıyla sonuçlandıktan sonra kutsal saydıkları Ötüken'i geri almışlar ve Kutluk Devleti'ni kurmuşlardı. O yüzden de e, Kutluk Kağan'a İlteriş unvanı verilmişti. Kutluklar yani ikinci Göktürk Devleti konar göçer bir yaşama sahipti. Hazarlar Museviliği benimseyen ilk Türk devletidir. Hazarlar iki bin yirmi A Y T sorusu arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Kimekler hakkında pek fazla bilgi yok arkadaşlarım ama Türk devleti olduğunu bilmemiz lazım. Türk İşler. Bağa Tarkan kendi adına para bastırmıştır. Bununla beraber Türk İşler Emevilerle savaşarak Orta Asya'nın İslamlaşmasını engellemişlerdir. Yani Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdir. Cevabımız tabii ki Uygurlar olacaktır. Gelelim diğer sorumuza canlarım. Şimdi bu soruyu niye hazırladım? Neden hazırlamış olabilirim? Çünkü ÖSYM'nin işi belli olmuyor. Şöyle yapayım, tam görüksün. Tam gözüktü mü? Allah Allah. Uzun bir soru, evet. ÖSYM devlet adamlarını sorabiliyor arkadaşlarım. Gerçekten sorabiliyor. Devlet adamlarını sorabiliyor, bilim adamlarını sorabiliyor, Osmanlı tarihinde yetişmiş önemli kişileri sorabiliyor, Türk İslam tarihinde yetişmiş önemli kişileri sorabiliyor. O yüzden böyle bir soru hazırlamak istedim. Yukarıda bazı özellikleri verilen Türk İslam medeniyetinin önemli temsilcilerinden olan bilim insanı filozof aşağıdakilerden hangisidir? Gazneli Mahmud'un himayesine girmiş, dönemin en büyük alimi olarak kabul edilmiştir. Gazneli Mahmud denilince aklınıza zaten bir kişi geliyor değil mi? Birazdan bilgi vereceğim. Kitabül Telfihim adlı eserinde astronomik faaliyetlere genişçe yer vermiştir. Asarül Baki adlı eserinde ise Asyalı milletlerin tarihi, coğrafi ve antropolojik özellikleri hakkında bilgi vermiştir. Tarihi Hint adlı eserinde ise Gazneli Mahmud'un Hint seferlerini tafsilatlı bir biçimde kaleme almıştır.
Farabi ikinci öğretmen olarak bilinir. Unutmayın arkadaşlarım. Muallim Sani. Gazali Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisi. El-Biruni bırakalım. İbn Sina tıbbın babası olarak bilinir. Avrupalılar İbn Sina'ya ne demişlerdir? Avicenna demişlerdir. Harezmi sıfırı kullanan kişidir. Cevabımız El-Biruni'dir. Gazneli Mum, Gazneli Mahmut Muhit ne lan? Gazneli Mahmut El-Biruni için ne demiştir arkadaşlarım? Sarayımın en değerli hazinesi demiştir. Cevabımız C şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Bu soruya dikkat edelim. Değerli arkadaşlarım. Soru kolay ama biçimce sizi zorlayabilir. Ne demek istediğini bence çoğu arkadaşım anlayamayacak. Yanlış da yapabilir. Hak veriyorum sizlere ama en güzel şekilde sizlere açıklayacağım. Bakın ne diyor. Diyor ki devşirme kökenlileri devlet kadrolarında istihdam ederek merkezi devlet otoritesini güçlendirmeyi amaçlayan Osmanlılar makamlarından hangileri bu uygulamanın dışında tutmaya özen göstermişlerdir? Ben bunun bilgisini verdim sizlere. İnşallah hatırlamışsınızdır. Sevgili arkadaşlarım, devşirme kökenliler nereden çıkmaz? İlmiye sınıfından çıkmaz. Bunu bir kenara atalım. Devşirme kökenliler genelde Seyfiye ve Kalemiye sınıfına mensuptur. İlmiye'de hangi işler görüşülürdü? Din, eğitim, hukuk. Kadı İlmiye'den çıkar. Devşirme kökenli olamaz. Şeyhülislam hiç olamaz. Fetva çıkarır. Din alimi. Kazasker kadı ve müderris ataması yapar. Günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı'dır. Bu kişi de ilmiye sınıfından çıkıyor. O yüzden devşirme kökenli olamaz. O yüzden cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Unutmayın. İlmiye'dekiler genelde medreselerden çıkışlıdır. Tamam. Geldik diğer sorumuza. Bu paylaşımı M S Ü tayfada izleyebilir arkadaşlarım. Ee, bir arkadaşım yorum yapmış hatta, hocam M S Ü ile Y K S'nin farkı ne? Hiç farkı yok arkadaşlar. Hiç farkı yok. Konular ortak. M S Ü sistemi değiştirdi. Artık bilgi sormaya başladılar. O yüzden M S Ü tayfa bunu izlerse çok şey kazanacaktır. Diğer sorumuz. Bu amaçla kurulan askeri birimlere ocaklarından hangileri örnek gösterilebilir? Kapıkulu, Yeniçeri Ocağı'nın zaman içerisinde kuruluş amacından saparak devlet ocak içindir anlayışını benimsemesi Osmanlı yöneticilerini alternatif askeri kurumlar kurmaya yönlendirmiştir. Ne, ne zaman gerçekleşecekti bu anlayış? on yedinci yüzyılda değil mi? Osmanlı duraklama döneminde. Şimdi Eşkinci ve Sekban-ı Cedid. Bu iki ocağı kuran kimdir? İkinci Mahmut'tur. Bakın ne oluyor şimdi. İkinci Mahmut bunları kurduktan sonra Yeniçeriler tepki gösteriyor ve hemen kapatılıyor. Tamam, bunu alıyoruz. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim'in ıslahatlarına verilen isimdir. Batı tarzı ordudur. Yeniçeriler buna da karşı çıktı ve zaten üçüncü Selim'i de tahttan indireceklerdi. Cevabımız her üçü olacaktır canlarım.
Gelelim diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde birinci devirlerin ikinci ortam hazırladığı savunulamaz? A şıkkına baktığımızda meşrutiyetin ilanı, saltanat sisteminin sonlanması. Ne alaka? Bırakalım mı? Şunu bir başımızdan salalım. Ulusçuluk hareketlerinin artması, dağılmanın hızlanması. Neyden dolayı? Çünkü Balkanlardaki ulus gitgide güçleniyordu. Ayaklanıyorlardı, isyanları başarıyla sonuçlanıyordu ki zaten Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanistan olurken son azınlık Arnavutluk olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlarım. Savaşların uzaması, ekonominin bozulması. Savaşlar uzun sürerse hazineden sürekli para çıkar. O yüzden iltizam sistemine yönelmişti Osmanlı. Paranın değerinin düşmesi, Yeniçerilerin ayaklanması. Osmanlı parasının değer kaybetmesine verilen isim neydi arkadaşlarım? Tekrardan hatırlayalım. Tağşişti. Yeniçeriler bunu kabullenmiyordu. Ya tam maaş vereceksiniz ya da değeri düşük akçe vermeyeceksiniz diyordu ki zaten padişahlar da tecrübesiz olunca maalesef Yeniçerilerin isteğiyle sonuçlanıyordu. Merkezi otoritenin zayıflaması, tımar sistemi. Arkadaşlarım, tımar sistemi Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir, bel. Hazineden para çıkmasını engelliyor. Devlet için asker yetiştiriyor. Asayiş ve güvenliği sağlıyor. Daha ne olsun? Cevabımız A şıkkı. Sevgili arkadaşlarım bakın. Meşrutiyet ilan edildikten sonra şöyle yapayım. Osmanlı Devleti'nde egemenlik değişti. Yani monarşi neye dönüştü? Meşruti monarşiye dönüştü. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız A şıkkı. Saltanat sisteminin sonlanması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılıydı. Biz neredeyiz? bin sekiz yüz yetmiş altıdayız daha. on dokuzuncu yüzyıldayız. Geldik diğer sorumuza. Biraz daha inkılap tarihi. Birinci Dünya Savaşı sonunda çeşitli konferans ve anlaşmalar yapılmasına rağmen kalıcı barışın sağlanamamasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Şimdi zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra o paktlar maktar işe yarasaydı İkinci Dünya Savaşı çıkmazdı. Sınırlar çizilirken milliyetçilik prensibine uyulmadı. Size iki tane devlet vereceğim ve Ö S Y M sizden bu devletleri isteyebilir. bir. Yugoslavya. iki. Çekoslovakya. Bu iki devlet milliyet esasına göre bağımsız olmalılar. İkisini unutmayın. İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet verecek. Milletler Cemiyeti'nin Fransa ve İngiltere yanlısı politikalar izlemesi, özellikle Musul konusunda. Faşist yönetimlerin iktidara gelmesi, Mussolini, Anti-Komintern Park, Komintern Pakt. Kime karşı? S S C B'ye karşı kuruldu arkadaşlarım. Mihver Bloğu tarafından. Nixon doktrini mi? Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlarım, Nixon doktrini yumuşama dönemine tekabül ediyor. Nixon doktrini Monroe doktrini ile birazcık aynıdır. Anlaştık mı? Özellikle Vietnam Savaşı'nda e, Vietnam Savaşı'nın etkileri görüldükten sonra Nixon zaten olaya el atıyor ki zaten Nixon sonraki dönemde istifa ediyordu. Yumuşama dönemidir arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı.
Geldik diğer sorumuza canlarım. Hukuki alanda inkılaplar yapılmasına sebep olan faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İnkılaplar. Şimdi laik, modern hukuka geçiş hedefini gerçekleştirmek en önemli etkenlerden biri olmuştur. Medeni kanunu buna örnek verebiliriz. Osmanlı Devleti'nde olmayan hukuk birliğini sağlamak. Osmanlı'da biliyorsunuz ki birden fazla hukuk vardı. Şerri, örfi, cemaat hukuku. O yüzden medeni kanun getirildi. Haklar konusunda cinsiyet ayrımından kaynaklanan eşitsizlikleri sona erdirmek, medeni kanun İsviçre'den alınan yabancı devletlerin azınlık hakları bahanesiyle iç işlerimize karışmalarını engellemek en ama en büyük etkenlerden biri olmuştur değerli arkadaşlarım. O yüzden azınlıklar da Türk vatandaşı sayılmıştı hatırlayacağınız üzere. Toplumda var olan kültür farklılıklarını sona erdirerek çatışmayı önlemek. Bunun hukukla alakası yok ki. Toplumsal alanda yapılan ee, inkılaplarla bu geçiştirmeye çalışılmıştı. O yüzden cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Hadi bakalım. Atatürk döneminde Yunanistan ile Türkiye arasında sıkıntılara sebep olan sorunlara meselelerinden hangileri örnek gösteriliyor? Atatürk dönemini bizden istiyor ha. Hem S O S birde hem S O S ikide çıkabilir. Nüfus mübadelesi. Lozan'da çözüme kavuşmadı. İki ülke arasında bırakıldı. Ve bu mübadele bin dokuz yüz otuz Ahali Antlaşması ile çözüme kavuştu arkadaşlarım. Atatürk dönemi, Atatürk dönemi kaç yıllarını kapsıyordu? Sığmıyor ki buraya bir şey. Allah belanı vermeyin. Şuraya yazayım ben. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arası Mustafa Kemal dönemidir arkadaşlarım. Tamam. Çözüme kavuştu. Fırat hattı sorunu. Genellikle bakın arkadaşlarım, Fırat hattı, kıta sahanlığı, Kıbrıs sorunu gibi sorunlar bin dokuz yüz elli dört yılından sonra başlamıştır. Yani Atatürk dönemine tekabül etmiyor ki zaten Kıbrıs sorunu günümüzde de devam ediyor. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Umarım sekizde sekiz yapmışsınızdır. Umarım netlerinize net katmıştır bu paylaşım. Ee, duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi M S Ü izlemişse çok şey kazanmıştır. İzlememişse çok şey kaybetmiştir. A Y T grubu için paylaşmıştım bunu ama K P S S olsun, M S Ü olsun bunlar faydalanabilir. Ortak paylaşım arkadaşlarım, yani T Y T yakın sorular var mıydı? Pek fazla yoktu. Genelde bilgi seçmiştim. Sorularımız bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.